Değerli seyircilerimiz, sizler için Türkiye'nin dört bir yanı gezmeye devam ediyoruz. Bugün sizlere Ankara'dan sesleniyoruz. Yanımızda hizmet sektöründe faaliyetlerini gösteren Yeliz Hanım var bugün. Şimdi hep birlikte kendilerini tanıyacağız, başlayalım. Öncelikle programımıza hoş geldiniz Yeliz Hanım. Nasılsınız?
Hoş buldum, teşekkür ederim. Siz nasılsınız?
Teşekkür ederiz. Bizler deyiz. Tabii ki ürünlerimizden, ürün gruplarımızdan bahsedeceğiz ama öncelikle sizleri ve firmanızı tanıyabilir miyiz?
Mucizeler Dükkanı 8 yıllık bir mağaza. Ben 4 ay önce devraldım. Daha önce de hizmet sektöründe çalışmıştım ama bu alanda ilk defa çalışıyorum. Bu bölgede Çankaya ve Yıldız'da yün ve tuhafiye malzemeleri satan tek mağazayız. O yüzden çok tercih ediliyor. Siparişe özel örgüler üretiyoruz. Workshoplar yapıyoruz. Öğretmeyi çok seven bir öğretmenimiz var. Punch, amigurumi oyuncaklar yaptırıyoruz. İşte insanların arkadaşlık ve dostluk kurmasına vesile oluyoruz. Çok keyifli vakitler geçiriyoruz biz burada. O yüzden de bayramdan sonra kursumuz tekrar devam edecek. Öğretmenimiz şehir dışında, bayram sonrası tekrar gelecek ve kurslarımıza yeniden başlayacağız.
Öyleyse tüm izleyicilerimizi buraya davet ediyoruz.
Herkesi bekliyoruz. <laughs> İlgilenen, ilgi alanına giren, sipariş üzerine de üretim yapıyoruz. Instagram'da kendi markamızı yaratmaya çalışıyoruz. El Mundo markasıyla üretim yapıyoruz.
Nasıl ulaşabilirler sizlere?
Elmundo.com_ Instagram hesabımız. Ayrıca Google Business üzerinden Mucizeler Dükkanı ve Örgü Evi olarak ulaşabilirler.
Peki verdiğiniz değerli bilgiler için teşekkür ederiz Yeliz Hanım. Son olarak izleyicilerimize neler söylemek istersiniz?
Örgü örmeyi çok seviyorum. Çok <laughs> keyifli ve inanılmaz rehabilitasyon sağlayan bir hobi diyeyim. Ve çok fazla bu yönde geri dönüş alıyoruz. Herkes rehabilitasyondan ve psikolojik olarak çok rahatladığı için çok tercih ediyor. E-ticaretle birlikte internet satışı çok arttı ama hiçbir zaman işte ipe dokunmadan, dokusunu bilmeden aldıkları için çok güzel sonuçlar alamıyorlar internetten aldıkları iplerde. Renkleri tutmuyor her şeyden önce. İnternette göründüğü gibi gelmiyor seçilen renkler. O yüzden görerek ve dokunarak almak çok daha keyifli.
Çok teşekkür ederiz. Yeliz Hanım'a verdiği değerli bilgiler için teşekkür ederiz. Bir sonraki durağımızda görüşmek üzere. Hoşça kalın.